Merhabalar herkese, ben Mesut. Bu yeni YouTube kanalında beraber olacağız. Eğer izlemek <laughs> isterseniz. Şimdi kısaca kanaldan bahsedeyim. Kanalın adından da çıkarabileceğiniz üzere benim burada gelip sizlerle genel kültür sohbeti yapacağım, bildiklerimi aktaracağım. Sizden geri dönüşlere karşı, daha doğrusu sizin yapacağınız geri dönüşlerle birlikte videolar hazırlayacağım. O şekilde ilerlemeyi planlıyorum. Yani bu işin ileride diğer platformlarda aktif olmasıdır, Discord kanalında canlı sohbetlerdir, buluşmalardır falan, bunlar için daha çok erken. O yüzden şimdilik yavaş yavaş video üzerinden gitmeyi düşünüyorum. Kendimi kısaca tanıtırsam 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde film tasarım öğrencisiyim. İkinci sınıfım. Ama ikinci sınıfım bitti, finallerimi verdim. Kalmadıysam üçüncü sınıfım artık. Mesut ile genel kültür tarzında bir içerik nasıl üreteceksin derseniz, mesela bu hafta, daha doğrusu bu videoda animelerden bahsedeceğiz. Sonraki haftada tarihi şeylerden bahsedebiliriz. Sonraki haftalarda için içinde futbol, basket, ne bileyim, hani savaşlar, kültürler, Marvel, DC, hani her şey dahil olabilir. Hani bu ekonomi de dahil olabilir bu kanalın içine, siyaset de dahil olabilir. Ama aynı kanalın içinde anime de olacak. Deneme 2. <laughs> Tekrardan merhaba herkese. Bu bizim ikinci denememiz. Çünkü birincisinde çok fazla sağa sola bakıp kaçırmışım. Aslında birinci videoda fena değil. Şimdi bu haftaki konumuz animeler. Animelerde derseniz hangi animeler? İki tane isminde Tokyo olan anime. Bir tanesi Tokyo Ghoul, bir tanesi Tokyo Revengers. Acaba kafamda düşündüğüm şeyi kadrajdan elimi çıkarttığım için yapabilecek miyim? <laughs> Yapamayabilirim. Çünkü böyle yapayım belki. En azından şimdi görsele dönüşünce ne yapmak istediğimi anlayacaksınız. Şimdi Tokyo Ghoul bir başarısızlık örneği. Nerede başarısızlık örneği? Hani bir forma girdiğinizde ya da benzeri bir yere gittiğinizde yabancı formlarda veya benzeri formlarda en çok karşınıza çıkacak şey şu. Mangayı okuyun, animeyi boş verin. Çünkü mangası gerçekten güzel. Birinci sezonu gerçekten hani başyapıt diyebileceğimiz klasmanda akışı, karakterleri, pilotu, animasyonu, müzikleri, hikaye mükemmel. Yani gerçekten güzel.
Hadi ikinci sezonda böyle bir ucundan mucundan 3 yok. 3 bu ne abi? Yani 3 yok. 3'ü boş. 4 yok. Hani ben ne olduğunu kısaca şöyle anlatayım. Mangada çok fazla karakter ve hikaye var. Ve hikayeler yavaş yavaş anlatılması gerekiyor. Belki de Tokyo Ghoul'a 2 sezon daha eklenirdi. Hani o kadar şey var. Hani 20, yani 12 bölümden 2 sezon, hani belki 24 bölümden kapatabilirlerdi ama hani sıkıştıracağız diye olayları çok fazla şey atlamışlar ve hani şey olmuş, bu kim, buna ne olmuş, bu kimin amcası, bu öldü, kaldı, dirildi. Kaneki beyazdı, siyah oldu, siyahtı, karışık oldu, gene beyaz oldu. Hani kimin eli kimin cebinde, sürekli bir savaş var. Hani birisi ona giriyor, buna giriyor. Amon vardı, adam polisti. Yani anlarsınız, polisi anladım. Tamam, ayrı adı var orada da. Hani gul oldu, gul oldu, papazla kapıştı. Yani mangaya bakmadan okuyunca insanlar malladı. Mallayınca da tadı kaçtı. Tadı kaçınca da hani belki de birçok insan için bir dönem telefondaki arka plan olan Tokyo Ghoul'un gazı kaçtı. Gazı kaçınca da hani film ve dizi izleyenlerin top 5'ı, top 3'si, en iyi 3-5 filmi diye tabir edebileceğimiz listeleri vardır. O listelerden uzaklaştı, bay bay dedi. Tokyo Revengers. Takemichi diye bir tane uşak var. <laughs> Takemichi adlı bir ana karakterimiz var. Ana karakterimizin gelecekte başına gelen bir şeyden sonra geçmişe dönüyor. Geçmişe döndükten sonra da, geçmişe bu arada lise çağın, ortaokul dönemine dönüyor. Sonra hayatıyla alakalı bazı şeyleri değiştirmek için zaman yolculuğu yapıyor git gel. Bunu çok kötü özetledim çünkü spoiler vermek istemedim. Çünkü ya gerçi göreceğiniz spoiler'ı, hani kimin öldüğünü, niye öldüğünü ama sonradan ölmediğini. Çünkü ben mangayı da bitirdim. Hani şu an öldü dediğim adam ölmüyor mesela. Ama ismini söylersem tadı kaçar. Hani mesela ama ölmedi dediğim adam ölüyor. Kadın da olabilir. <laughs> Çünkü <laughs> öyle bir faktör var. Genel olarak kelebek etkisi, zamanda yolculuk, kişisel eleştiri, kişisel gelişim unutun. <laughs> Onu unutun. Hani bu konuların Japonya'da, Tokyo'da lise çağlarında bir motosiklet, yani bölgenin en güçlü motosiklet çetelerinden bir tanesine katılan bir çocuğun hikayesi üzerinden işlendi. Genel olarak karakterlerinin ve animasyonunun güzel olduğunu, sadece benim, yani bunu bir film öğrencisi olarak şikayet ediyorum. Hani mesela fight sahnelerinde <laughs> fight dövüş sahnelerinde hani biraz böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hani öyle kareler giderken hani şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hani böyle 25 tane yapacaklarına kareyi 6-7 tane yapıp hani savaş dövüş sahnelerini bir tık kolaya kaçıyorlar. Ama çok daha fazla insanın olduğu sahneler de var. Onun da animasyonu zor. Az buz bizim alt bölümdekilerden biliyorum. Alt bölüm dediğim hani yan ana daldan. Onun haricinde şöyle söyleyebilirim. Tokyo Revengers 2021'e çok iyi geldi. 2021'in başı aslında fena değildi. 2020'den gelen Jujutsu Kaisen'le, Yuki no Moriarty ile. Neydi ya o dövüş olan? God of Tower. Yok. God of High School. Ha, God of High School. Mesela bu da güzel bir anime, dövüş animesi. Gerçi onun mangasına bir baktım da asıl olaylar çok sonra açılıyormuş. Hani böyle böyle var ama böyle bir cümbüş yok 2021'de. Hani ekstrem bir sürü anime görmedik böyle ağzımızın suyunu akıtan. Tokyo Revengers bu konuda bize iyi geldi diyebilirim anime severlere. Kısaca hikayesinden bahsetmiştim. İçeriğinden de bahsetmeye çalıştım. Genel olarak geri kalanı kendiniz izleyip yorumlamanızın daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Hani belki sonradan yorumlara gelip bu videonun altında dersiniz. Arada bir sonraki ya da ondan sonraki videonun başında buna bir dönüş olarak bir 2-3 dakikalık konuşurum. Genel olarak bu videoda bir kendimi tanıttım. Bu kanalda ne yapmak istediğimi tanıttım. Tokyo ismine sahip iki animeden bahsettik. Hani bunu anime bölümü olarak sayarsak işte ilk videomuzu da bu şekilde yapmış olacağız. Onun harici diyebileceğim şey, hani benim bir tık motivasyona <laughs> ihtiyacım var. Çünkü gerçekten hani evde otururken ya da telefonunuzdan bir şey izlerken ki işin haliyle kameranın karşısındaki biraz daha zor oluyor. Hani ben sektörel ya da eğitimsel olarak da kameralarla içli dışlı olduğum için çok yabancı değilim. Çok en azından sırıtmadığımı düşünüyorum.
Ama ve lakin hani bunu düzenli yapmak için gerçekten bir izleyici dönüşüne ihtiyacımız var diyeyim. Eğer kendimi de video yükleyenlerin arasına eklersem anlayın işte. Hani o yüzden beğeniler olsun, yorumlar olsun, hani kanala abone olmalar olsun. Bunlar gerçekten yani çok fazla anlam ifade ediyor. Ama ben hani diğer şeylere göre beğenip abone olmak, paylaşmak, bunlara göre ben yorum almayı daha çok isterim aslında benim. Çünkü bu kanal daha çok insanlarla iletişim üzerine bir kanal olmasını istiyorum. Ve hani yapacağınız yorumlara mesela şey diyebilirsiniz çok küfretmeden. <laughs> Yo, ben Tokyo Ghoul'u seviyorum. Çok da güzeldi. Sen kötüsün. Sen kötü anlattın. Hani bu olabilir. Yani kişiden kişiye değişir. Ben sonuçta burada kendi fikrimi anlatıyorum sadece. O yüzden hani dönüşleriniz olursa yorumlarda benim için daha şey olur. Daha iyi olur. Hani Instagram'dan da belki yazarsınız da Instagram'ı sonra veririm. Gerçi bulması çok zor olmayacak çünkü adım soyadım Instagram adresim de çok yaratıcı bir şey bulamadım. Şimdilik elveda diyorum o zaman. Bu haftaki videomuz bu kadar. Gerçi bu hafta demeyeyim de ilk videomuz bu kadar. Kendinize dikkat edin. Umarım bu kanal güzel bir şekilde büyür. Beraber etkileşimde olabileceğimiz bir ortam oluşur. Biz de hani mevcut yaşantılarımızdaki streslerimizden uzaklaşabileceğimiz yeni bir ortama sahip olmuş oluruz. Hayırlısı. <laughs> Hadi ben gittim. Şimdi tahminen netlik iyidir. Baş boşluğu da şurada falan olsa okey. O zaman başlıyorum, giriyorum diyorum. <laughs> Merhabalar herkese. Hiç olmadı. <laughs>